Herkese merhaba. Gezici Organik Tarım Okulu bugün Gülyalı'da bir parktayız ve Gezici Organik Tarım Okulu sabah Perşembe'ye uğradı. Cenk Dervişoğlu'nu Atölye 52'de ziyaret ettik. Oradan telefon açtık Demet'e. Dedik ki Demet, orta yol neresi? Gülyalı ve Gülyalı'da buluştuk. Bugün özellikle bu iki çok kıymetli aile içi mikro işletmesi olan üreticilerimizle özellikle fındık ve fındığa dayalı bir yeni dönem nasıl açılabilir? Biraz ondan konuşacağız bugün. Demet'i aslında Fındık Harmanı markasıyla Demet Öztürk olarak tanıyorsunuz. Cenk'i de Atölye 52 olarak tanıyorsunuz. Evet Demet, sen de başlayalım. Ne diyorsun? Yani bir ham maddeyi mamul madde haline getirmek ve bundan bir ihraç ürünü oluşturmak nasıl bir süreçti? Hem marka yolculuğun çok kısa kısa bir katma değer vermek gerekiyorsa neler yapmalı? Yani bizi buradan izleyenlere de hem bir feyz olsun.
Çok teşekkür ederim. Herkese Gezici Organik Tarım Okulu'ndan selamlar ve sevgiler. Ben Demet Öztürk, Fındık Harmanı kurucu ortağıyım. 2017 yılından beri kendi fındığımızı işleyip, taban fiyat tartışmalarına takılmadan kendi fındığımızı katma değerli ürün olarak işleyip tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Türkiye'deki birçok sofrada varız. Çünkü bu dünyanın tartışmasız en kaliteli fındığını üretiyoruz. Bütün şeylerimizle, gönderdiğimiz müşterilerimizle tabii lezzetten memnunlar, tattan memnunlar, devam geliyor. Zorlu bir süreçti, çok zordu. Benim şöyle bir özelliğim var, fındık tarımındaki en, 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 en küçük üreticiyim. Bunu yaptım.
Hı hı.
Ve birçok üreticiye de bölgede öncü oldum. Bunun da farkındayım. Birçok marka kuruldu ve bu çok güzel bir şey. Ocak ayından itibaren de işte butik ihracatımıza başladık. Tırlarla, vagonlarla değil, kolilerle bizim ihracatımız. Ama önemli olan şu değil mi? Yani buradaki bu topraklarda olan fındığı bu hale getirip, kavanoza koyup, buna bir marka yaratıp, daha sonra İngilizce ve Arapça etiketlerini de ekleyip, buradan köyden çıkan bir markanın işte Dubai'de market rafında bu haliyle olması.
Evet.
Aynı şekilde Cenk Bey'in de o çok daha iyi gidiyor bu noktada.
Evet. Kıymetli bir iş.
Böyleydi. Evet, tabii ki.
Senin ürün gamında sadece fındık ve fındığa dayalı ürünler yok. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla ısırgan otlu eriştelerin var.
Evet. Bizim şu an yaklaşık, evet yaklaşık 30 kalem ürünümüz var.
Çilek reçelin var.
Fındıkla başlamıştık ama Giresun'un yöresel ürünleri de içerisine eklendi. Ar-Ge çalışmaları sürekli devam ediyor. Eklenebilecek ürünler var ama hızlı gitmiyoruz. Hemen eklemiyoruz. Çünkü var olan atölyedeki sistemde hiçbirinin kalitesi asla düşmeden, sürdürülebilirliğine sorun getirmeden yeni bir ürünü o zaman atölyeye almaya taraftarıyız.
Evet.
O yüzden biraz ağır gidiyoruz ama çalışmalarımız ve sırada eklenecek ürün gamımız da var, iyi gidiyor. Bu şekilde bir tarihçi olarak da şunu eklemek istiyorum.
Harika. Aha.
Herkes beni ziraat mühendisi sanıyor ama tarihçiyim. Eski bu Cumhuriyet döneminden itibaren gazetelere baktığımız zaman, şöyle bir arşiv kayıtlarını incelediğimiz zaman hep kısır bir döngünün içerisindeyiz. Temmuz ve Ağustos ayı gelince işte taban fiyat tartışmaları, fındık ne kadar olacaktı? Mesela tarihinde de dondan etkilenmiş, işte ürün az olduğu için fiyat aşırı yükselmiş ya da ürün çok fazla olduğu için fiyatlar düşmüş. Bunlar hep var olan şeyler. Ama hiç kimse, hep bu konuşmalar devam etmiyor ama hiç kimse bunu yani kabuklu değil de böyle farklı inovatif lezzetler halinde ürün olarak satmayı düşünmemişti.
Çok önemli.
Benim demin anlattığımın birkaç adım gerisine gitti Demet Hanım.
Evet.
Ya o şekilde bir tarihçi olarak da hani bunun geçmişini bilip araştıran bir kadın olarak, bir tarihçi olarak hani bunu buraya hani bu şekilde bu hale getirmek ve şu an bizim yapmamız gereken asıl şey işte Dubai ya da İngiltere, Avrupa pazarı yerine dünyanın farklı noktalarında dünyanın en önemli stratejik ürünü fındığı hangi pazarlara pazarlayabiliriz, yeni pazar nasıl olur, biz bunu farklı nasıl yapabiliriz ya da ambalajı nasıl değişir, daha iyi nasıl olabilir diye konuşmamız gerekiyor.
Aha.
Asıl konuşulması gerekenler bence bunlardır.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra da zaten bir araya gelişlerimizde emin ol daha çok belki bunları konuşmuş olacağız. Yani belki fon kaynaklarını bundan sonra nasıl organize edebiliriz? Bu işe yatırım amaçlı işte TKDK'yı, DOKAP'ı, DOKA'yı bu konuda nasıl kullanabiliriz? Ya da fon kaynaklarını nasıl kullanabiliriz? Belki biraz daha bundan sonra ona yoğunlaşacağız. Gezici Organik Tarım Okulu hep konuştuğumuz gibi biz doğa dostu üretim, ekolojik okuryazarlık ve sürdürülebilir tarım yöntemlerini konuşuyoruz. Sürdürülebilir tarım dediğimizde de sürdürülebilme demek bugünün şartlarını bundan yıllar sonra da koruyabilmek demek. Tabii enflasyon şartlarında sürdürülebilir kavramı biraz açıkçası güdük kalıyor, sekteye uğruyor.
Sekteye uğruyor. Evet.
Ama bütün bu zorlu şartlara rağmen üretim yapıp, yani Karadeniz'in çetin coğrafyasında Giresun Aydere Mahallesi'nde Demet'in yaşadıklarını ben biliyorum. Kendim gözlerimle gördüm. O zor şartlarda fındık üretimi yapmak, başka tarımsal ürünleri üretmek. Cenk'in bahçesini gördüm. Gerçekten Cenk'in bahçesi de Perşembe medrese önünde. Orada da çok zor şartlar var. Zaten Ordu ve Giresun'da %6 eğimin üstünde zaten alan bazı gelir desteğini de bunun için alıyor. Çok zor şartlarda fındık tarımı yapılıyor. Bu zor şartlarda bir marka üretmek, buradan fındığı inovatif bir ürün haline getirmek, üstelik bu fındığı üretirken de biyoteknolojik yöntemler kullanmak, biyolojik mücadele yöntemleri kullanmak ve buradan fındık verimini arttırmak önemli bir başarı. Cenk de kendi bölgesinde bunu yapan bir üreticim.
Üreticimiz. Cenk, biraz da sen konuya dair bilgilerini paylaşırsan.
Olur. Demet Hanım'ın kaldığı yerden devam edeyim.
Evet.
Az önce bahsetmiştim. Bizim bahçelerimiz de 130-150 yıl arası bir geçmişe sahip. Benim dedemden değil, babamın dedesinden kalma. Çok eski bahçeler. Bu süreç içinde bu kendi bahçelerimizin bilebildiğimiz tarihi içinde incelediğimizde bizim köyden, medrese önünden şu ana kadar kayıtlı ihracatçı olmadığını gördük. Bu 130 hasat demek aşağı yukarı ortalama 130 hasat boyunca topla kabuklu sat, topla kabuklu sat, tamamen birbirini tekrar eden otomatik robotize bir şekilde üretim devam etmiş.
Evet.
Topla kabuklu sat. Hiç kimse bunu ne yapabilirim? Bu sene de böyle yapmayayım. Acaba bu sene başka bir şey denesem mi? Bunu kırabilir miyim? Veya tüccara değil de kabuklu olarak bile olsa İstanbul'a gönderebilir miyim? Şu an tamamen aklıma gelenleri söylüyorum. Bu hiçbir yeni yol denenmemiş, hiçbir gelişme görülmemiş. Buna ihtiyaç da duyulmamış. Otomatik bir biçimde bir yıl boyunca bütün eziyetini çekip binbir zorluğuna katlanarak yetiştirilmiş, kurutulmuş ve harman aslında Demet Hanım'ın çok kutsadığı bir alan ama aslında bizim için de çiftçinin fındıkla ilişkisinin kesildiği nokta.
Evet. Kesildiği nokta.
Halbuki oradan sonra fındığın güzel kısmı başlayacakken çiftçi adına en güzel yerde fındıkla ilişkisi kesiliyor. Harmandan çuvallı gidiyor, bir daha ta öbür seneki hasata kadar fındığını göremiyor.
Hı hı.
İşte şimdi tarihi taradığında söylediğimde demek ki bu 130 yılda değil, bu çok daha geçmişten beri gelen bir tekrar eden durummuş.
Evet.
Dolayısıyla ilk olmak bir açıdan sevindirici, onur verici, bir açıdan da çok üzücü. Niye kimse bunu bu kadar yıl denemedi, yapmadı daha önce diye.
Evet. Evet.
Ben de 3 yıl önce, 4 yıl önce köye geri döndüğümde tamamen salt çiftçilik amaçlı döndüm. Tek amacım verim arttırmak. İşte eski ve çağın gerisinde kalmış tarım uygulamalarıyla bakılan fındıkları modernize etmek, yeni tarım uygulamalarını yapmak, verim arttırmak. Ama 2 yıl içinde gördüm ki verimi %20 değil %50 arttırsanız bile çiftçinin hayatında hiçbir şey değişmiyor.
Değişmiyor. Yaşam kalitesi artmıyor.
Ham mamul, evet, ham mamul tonajını arttırmak size ev aldırmıyor, araba aldırmıyor, oğlunuzun kızınızın düğününü yaptırmıyor, köydeki evin üstüne bir kat daha çıkarttırmıyor ya da yeni bir 5 dönüm 10 dönüm daha bahçe almanızı sağlamıyor.
Evet. Sağlamıyor.
Dolayısıyla ama buna karşılık da o %50 verim artışı, burada herkes aynı zamanda aktif çiftçi, ne kadar zor, ne kadar maddi yatırım gerektiriyor, ne kadar çaba gerektiriyor.
Evet.
O verim artışına ulaşmak için bir yıl kendinizi tabiri caizse telef ediyorsunuz. Karşılığında 1 tondan 1,5 tona fındığınızın çıkması hayatınızda hiçbir şey değiştirmiyor neredeyse. Aynı şeye devam ediyorsunuz. Ama 1 ton fındığı kırıp işleyip 500 kiloya düşürdüğünüzde 3'te 1'e düşmesine rağmen tonaj olarak geliri neredeyse 3 katına çıkıyor. İşte o zaman çiftçinin hayatında bir şeyler değişmeye başlıyor.
Değişmiyor. Evet.
Daha rahat alışveriş edebilir oluyor. Daha fazla sayıda çocuğunu okutabilir oluyor. Evine, barkına, bahçesine daha fazla bakabilir oluyor.
İkinci yılın sonunda anladım ki ham mamul olarak bu ürünle ilgilenmenin çok fazla bir katkısı olmayacak. O esnada ne yapabiliriz, kendi fındığımızı nasıl işleriz diye araştırırken işte Ansamırgat makinenin Mehmet Bey ile Orhan Bey'in makinalarını fark ettik internette.
Hı hı.
Babamla birlikte gittik, tanıştık. Onlar bizi Demet Hanım'a yönlendirdi. Zaten onlarla gidip tanıştığımızda, makinaları gördüğümüzde %50 ikna olmuştuk. Dönüş yolunda Pirazi'de Demet Hanım'a uğradık. Onunla tanıştık. Atölyesini gezdik. Yaptıklarını gördük. O zaman %100 ikna olduk. Ve hemen Demet Hanım'ın arkasından birkaç ay sonra biz de başladık. Daha bir yıl olmadı. Daha ilk defa bu sezon bizim için ilk sezon olacak. Daha tam bir sezon bile geçirmedik fındıkta.
Kendi fındığını işlediğin gibi artık bu sene belki dışarıdan da fındık alacaksın.
Evet, evet, evet.
Muhtemelen de öyle.
Bu zaten çiftçiler de onu da uyandırıyor. Çünkü kabuklu dedim ya, harmanda ilişkileri kesiliyor.
Evet,
İçini kendi mamullerinin içini bilmedikleri için çiftçilik pratiğinin ürüne nasıl yansıdığını da bilmiyorlar.
evet, evet,
Mesela özellikle ayırıyorum emgi zararlı fındıkları bir kenara.
evet.
Sahibi geldiğinde onları diyorum ki şunlardan bir iki tane tat, ağzına atıyor. O acılık tadını aldığı zaman o kokarcanın ne olduğunu ve fındığa ne zarar verdiğini anlıyor.
Ne o? Evet. Çok önemli.
Öbür türlü ezbere işte Mayıs'ın bilmem kaçı herkes ilaç atsın dediğinizde ne olduğunu da bilmiyor. Neye aktığını da bilmiyor. Neden aktığını da bilmiyor. Dozaj da bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Ama kendi fındıklarının içinden ayırıyorum emgi zararları veya çürükleri. Bu sayede harman çürüklerini, çuval çürüklerini hepsini ayırabilir hale geldik artık fındık işlediğimiz için.
Evet,
Bir nevi bu bizim atölyelerimiz bir nevi küçük fındık laboratuvarı, yöresel, bölgesel laboratuvarlar.
evet, evet. Her şeyine dokunabildiğiniz iyi bir laboratuvar.
Evet, kendi mahallemizin, kendi köyümüzün hemen hemen hani nasıl muhtar herkesi tanır? Biz de kimin fındığı iyi, kimin fındığında ne zarar var, kimin fındığı kokarcalı, kimin fındığı fındık kurtlu, kimin fındığında beslenme sorunları var, kimin iç doldurma sorunları var.
Evet,
Bunların hepsini yöresel olarak mikro bazda öğrenebiliyoruz ve çiftçilere bunlarla ilgili yorum yapmak çok kıymetli. Bak senin fındığın bundan dolayı böyle olmuş.
evet, evet,
Önümüzdeki sezon böyle yapma.
evet,
Şunu şunu ekle, bunu bunu çıkar diyebilme şansımız var. İşte dediğim gibi o emgi zararlı fındığı yediği zaman ki fındık araştırma ihracatçıların en büyük sorunu bu acı tat.
evet,
Bununla mücadele etmek için uzun yıllardır büyük bütçelerle işler yapıyor. Bunu bizler sayesinde köy bazına indirdiğin zaman işte ancak o zaman çiftçi anlıyor ki aa bu fındık demek ki Avrupa'ya gittiğinde bir Avrupalı müşteri aldığım tadın aynısını alıyor.
evet.
Ve diyor ki işte Ahmet'in Mehmet'in fındığı kötü demiyor. Türk fındığı çok lezzetsiz diyor bu sefer.
Diyor. Evet.
Dolayısıyla bu noktaların böyle bir faydası da var. Biz de Demet Hanım gibi iç pazarla başladık. Hemen hemen e-ticaret sayesinde, internet sayesinde Türkiye'de ürün göndermediğimiz yer kalmadı. Sonrasında dışarıdan gelen taleplerle ufak tefek bireysel gönderiler önce. Sonrasında da ihracata başladık.
İnşallah ileride daha da iyi olacak.
Evet, süper. Senin ekleyeceğin şeyler var mı? Yani Demet Cenk'in söylediklerinden sonra ekleyeceğin şeyler var mı?
Ben şunu söylemek istiyorum.
Heh.
Toplumda çok büyük bir önyargı var fındıkla alakalı. Herkes diyor ki, benim annem de bana böyle diyordu. İşte oku kızım fındık bahçesinden kurtul. Oku oğlum fındık bahçesinden kurtul.
Evet.
Fındık bahçesi kurtululması gereken bir yer değil.
Kurtulunacak bir yer değil. Evet.
Lütfen bu söylemi şöyle değiştirelim. Oku fındığına fark yarat, oku fındığına katma değer yarat. Üniversite mezunuyum, doktora yapıyorum ama ben fındıktan ve fındık bahçesinden geçimimi sağlamakla kalmayıp başkalarına da köyde istihdam yaratabildiysem fındık bahçesi okuyup fark yaratılacak bilgilerini fındıkla birleştirdiğinde farklı vizyonlarla dünya pazarlarına ulaşılabilecek bir tarım ürünüdür.
Sağ olun. Evet.
Lütfen böyle bakın ve bakış açımızı fındığa bu şekilde değiştirelim.
Evet. Yani aslında şöyle, Demet sadece fındığı katma değerli bir ürün haline getirmeyip getirdiği ürün ve markayla aslında birçok kişinin marka yolculuğuna buradan feyiz oldu, ilham kaynağı oldu.
Evet.
Ben Demet'in Cenk dışında da birçok kişiye ilham kaynağı olduğunu bizatihi gözlerimde görüyorum. Sadece kaliteli bir fındık üretmek ya da yaptığı işe bir noktada katma değer yaratmak değil, o aslında ilham olarak da birçok kişiye ilham kaynağı olduğu için de fark yaratmış durumda.
Evet, orası çok önemli. Oraya ben de vurgu yapayım.
Evet.
Biz başladığımızda Demet Hanım vardı. O başladığında kimse yoktu diyelim. Oradan başlayayım ben. Hiç kimsenin olmadığı bir dönemde başarmışken bana da çok sık gelip acaba yapabilir miyiz sorusu oluyor.
Evet.
Hep vurguluyorum. Kesinlikle yapabilirsiniz. Hiç kimseye daha şimdiye kadar yapamazsınız demedim. Belki 20'den fazla bu noktalardan açılmasını sağlamışımdır. Belki daha da fazla. Biz yaptıysak hem de küçücük köylerimizde birçok imkansızlıkla, biliyorsun benim elektriksiz köyden İngiltere hikayemi.
Evet. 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 Yani PTT'siz, elektriksiz ve internetsiz, evet, bankamatiksiz.
İnternetsiz, bankamatiksiz, benzin istasyonsuz, kargo şubesiz.
Evet, medrese önünü bu arada ziyaret edin.
Çok zor.
Evet.
Evet, evet. Dolayısıyla gelip soran insanlara her zaman istiyorum, kesinlikle yapabilirsiniz. Bu fındık kırılmaz, bunlar büyük entegrelerin işi, dev endüstrilerin işi, yapamazsınız, beceremezsiniz, üretemezsiniz. En çok söylenenler üretemezsiniz, satamazsınız, pazarlayamazsınız, ihraç edemezsiniz. Bunların hepsini bizzat yapmış. Hani burada ecek acak takısıyla konuşmuyorum, yapacağız, edeceğiz diye değil. Hepsini bizzat gerçekleştirmiş iki girişimci var
Yapılmış. Evet.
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 karşınızda.
Evet.
İki minicik köyden üstelik. Dolayısıyla hepsi yapılabilir şeyler. Hepsi Bilgi çağındayız. Bilgiye erişmenin neredeyse erişmemek imkansız, öyle söyleyeyim. Eğer özel olarak aradığınız bir bilgi, tecrübe, herhangi bir şey varsa bulamamanız, ona ulaşamamanız imkansız.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu genellikle olumsuz bakılıyor bu tip yatırımlara. Bu kesinlikle her mahallede, her köyde, fındık bahçesi olan her yerde mikro aile işletmeleri olmalı. Fındık yerinde işlenmeli. Tırlara, kamyonlara doldurup yüzlerce kilometre uzaktaki entegre tesislere taşınmamalı. Yöresel ekonominin içinde, o mikro ekosistemin içinde kalmalı. Orada kırılmalı, orada işlenmeli, yetiştirildiği yerde nihai ürüne çevrilmeli ve yöresel sisteme de katkısı olmalı.
Evet.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Çok özür dilerim.
Tabii, tabii.
Şimdi bu Cenk Bey dedi 20 tane kişiye örnek olmuşumdur.
Yok estağfurullah.
Çok güzel şeyler yapıyorsunuz ve çok doğru yönlendiriyorsunuz Cenk Bey. Ama şöyle son dönemde işte 120'leri buldu, belki 200'leri buldu sayılarımız. Ve şöyle genel olarak baktığım zaman bunu açanlar hep erkek.
<laughs>
Ben bunu ilk kadın olarak başardım. Fındık Harmanı var. Giresun'da Biyo Fındık Elif var.
Evet.
Yine Ordu'da Civeloğlu Ayşegül var. Benim bildiğim kadın
Evet, evet.
Evet.
fındık kırma kavurmacı olarak.
Kadın fırısı.
Özellikle kadınlar, kızlar, yani lütfen yapabiliriz. Ben bunu ilk başardığım için hani şöyle bir kendinize gelin. Fon kaynakları da var, devlet desteği de var. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Kadın fındık kırma kavurmacıların sayısını da lütfen artıralım diyorum.
Evet, doğru.
Evet.
Ne kadar fazla olursa o kadar iyi.
Gezici Organik Tarım Okulu işte bu kapsamla iki tane küçük köyde de olsa yaşayıp oradaki üretim değerine bir katma değer ekleyip bunu yurt dışına ihraç eden ve birçok kişiye ilham kaynağı olan sevgili Demet Öztürk ve Cenk Dervişoğlu'nu ben buradan kutluyorum. Bizim okulumuzun çok değerli iki öğretim üyesi bu arkadaşlarım. Aynı zamanda sayfamızın moderatörleri, yani Demet de zaman zaman Gezici Organik Tarım Okulu'nda paylaşımlar yapıyor. Cenk de yapıyor. Bizim okulumuzun çatısı gökyüzü, duvarları yok. Gezebildiğimiz her yer, ulaşabildiğimiz her yer bizim okulumuzun öğrencileriyle dolu. Dolayısıyla buradan bir ilham kaynağı olabildiysek ne mutlu bize. Ben Demet Öztürk seni de çok kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi ki okulumuzun bir parçasısın. Cenk seni de kutluyorum.
Teşekkür ederim. Şu şeye de bir dokunsaydık Hakan abi.
Tabii, tabii.
Dün fındık taban fiyatları açıklandı bildiğiniz gibi.
Heh, evet, evet, evet.
Bütün çiftçilerimiz onunla yatıp kalkıyor. Taban fiyata bağımlı olmak, taban fiyat beklentisi, bunların normal çiftçilerin, fındık çiftçilerinin, yani sadece üretimle ilgilenen çiftçilerin hayatındaki baskınlığının kırılmasıyla ilgili bu girişimlerimizin çok faydası var.
Hı.
Demet Hanım hep söylüyor.
Evet, evet.
Oradan siz devam edin isterseniz.
Yani evet, yani 2017 yılında bu işi kurduğumdan beri fındığımı kabuklu satmıyorum ve dolayısıyla da benim için taban fiyat önemli değil.
Kurduğumuzdan beri takip etmiyoruz diye.
Benim için ürünümü nasıl katma değerli hale getiririm? Ürünüm için yeni pazarlar nerede bulabilirim? Türkiye tamamdır. Şu an yurt dışı
Evet, bizim ilgilendiğimiz konu bu.
Evet.
pazarlarını, evet, yurt dışı pazarlarını arıyorum.
Evet.
Yani hani Diyorum fındığın tarihinden beri hep bu kısır döngü hep konuşulmuş. Bunu lütfen kıralım. Üründen katma değer nasıl yaratılır? Yeni pazar nasıl bulabiliriz? Buna kafa yoralım.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Böylece makus talihi kırmanın en önemli adımını atmış oluyoruz.
Kesinlikle öyle.
Fındık fiyatı kaç lira açıklanırsa açıklansın, ülkenin ekonomik şartları ne olursa olsun nihai ürünü değerli hale getirip özellikle de yurt dışına çıkarabildiğiniz anda 10 yıllık yolu çok daha kısa sürede almış oluyorsunuz. Bu size yatırım gücü olarak geri dönüyor, ham maddeye erişim gücü olarak geri dönüyor. Bunu sadece bireysel zenginleşme, işte ev alma, araba alma olarak düşünmeyin. Kendi bölgenize daha fazla istihdam, daha fazla fındık alımı, tabii ki daha yeni tesisler kurma, kapasite büyütme, ek üretim hatları açma, çok daha fazla pozitif değer olarak kendi küçük ekosisteminize geri dönüyor bunlar.
Tabii. Yaşam kalitesinin artması tabii
Ki büyük şehirde olmadığımız için çok küçük damlalar köy hayatında büyük etkiler yaratıyor.
yaratıyor. Çok doğru.
Bir makine daha gelmesi o köy için büyük şehirde olduğu kadar olduğundan kat kat daha önemli. 3 kişiyi daha işe almanız aynı şekilde. Dolayısıyla ne kadar çok bu ürünü işlemeye yönelik odaklanırlarsa, bireysel de olmayabilir, her köyde bir tane de olabilir, her mahallede bir tane de olabilir.
Tabii. Bir araya gelme yöntemiyle olabilir.
4-5 kişi bir araya da gelebilir. Bizim ailelerimiz çok kalabalık, akrabalık yapımızı biliyorsunuz.
Evet.
Sadece amcalar, akrabalar, halalar, yengeler bir araya gelse zaten yine atölye kuracak insan gücü ve sermaye oluşmuş olur. Mutlaka bunlar değerlendirilmeli diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdi bizim yapmış olduğumuz bu yayın dolayısıyla fındık taban fiyatının açıklandığı günden bir gün sonra olduğu için bu yayında özellikle bu bilgilendirmede özellikle fındık taban fiyatlarına takılıp kalmayalım. Genç neslin, Demet gibi, Cenk gibi genç neslin ve bölgeleri dışında yaşayan çok sayıda insanın bu bölgeye dönmek için asıllı gerekçeleri var, asıllı sebepleri var. Bunlardan bir tanesi de işte buradaki yapılmış olan inovatif yaklaşım. Sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Demet teşekkürler, Cenk teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bir araya gelmek dileğiyle kısa bir süre sonra sevgi ve selamlar herkese.